Bence alıştık.
Bu son bir, bir yıl içerisinde yanlış hatırlamıyorsam üçüncü zam.
Vallahi ulaşıma zam geliyor ama bak iki kişi çalışıyoruz yine de yetiştiremiyoruz. Ona zam, buna zam. Ne olacak bilmiyoruz.
Ee, doğal olarak buna karşıyız bu zamma. Ee, vatandaşın durumu zaten kritik.
Yani zaten iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Ee, en yüksek vergiyi ödeyen, daha doğrusu yakıtı en pahalıya alan ülkeyiz ama aynı zamanda en çok vergi ödeyen ülkeyiz. Yakıtı en çok vergi ödeyen vatandaşız.
Vallahi artık alıştık zamlara ya. Yüzde yirmi de olabilir, yüzde kırk da. Çünkü bu hükümetler bizleri alıştırdı zamlara ama kendileri vermeye geldi mi yüzde iki, yüzde üç zor veriyorlar. Demek ki yüzde yirmi, yüzde otuz bu vatandaş ses çıkarmıyor, yapsınlar. Helal olsun adamlar.
Ne olacak, nasıl yetiştireceğiz bilmiyoruz. Çocuk da okutuyoruz.
Hayat burada çok pahalı olmuş.
Ulaşımın aslında kamusal olması gerektiğini, ücretsiz olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Çok mağdur olacaktır e, halkımız.
Ee, ama vatandaş olarak hiç ses çıkarmıyoruz. Ee, bir araya gelip bir ses çıkarmamız lazım. En azından protesto etmemiz lazım. Her şey çok iyi gitmiyor yani e, hükümetin bahsettiği kadar.
Geçen gün doğalgaza zam yaptılar. Ee, elektriğe zam yaptılar. Şimdi ulaşıma da zam olursa bilmiyorum. Demek ki artık ses çıkarmıyorsak herkes alıştı demek.
Bir de ayakta gidiyoruz yani otobüslerde.
Vallahi helal olsun.